Bugün 1999 depreminin yıl dönümü. Ne söylemek istersin?
Şimdi İstanbul ve benzeri büyük şehirlerin nüfusların azaltılması için insanların Anadolu'ya ve taşraya göç etmesi için bir teşvik politikası geliştirilmesi gerekiyor. Herkesin Anadolu'da ve taşrada iş bulması, iş kurması için genel bir istihdam seferberliğiyle İstanbul'un ve büyük şehirlerin nüfusları azaltılması lazım. Başka çaresi yok bu işin. En başta bu.
Baba, peki Anadolu'ya göç etmek depremleri çözecek mi?
Tek çözüm bu değil tabii. Kamu bankalarından, büyük kamu bankalarından bir tanesi acilen deprem ve inşaat bankası şeklinde yeniden organize edilmeli ve inşaatını, binasını yenilemek isteyen bütün yurttaşlara ucuz, çok uzun vadeli krediler açılmalı.
Baba, peki Anadolu'ya göçüp binaları yenileyebilecek kadar fazla para var mı?
Şimdi zaten para var mı? Devlette para bitmez ki. Bir sefer belki para var mı diye sormak da doğru değil. Çünkü insanların büyük bir felaket yaşayacağı, Allah korusun ama büyük bir felaket yaşayacağı gözüküyor. Dolayısıyla bu felaketi engellemek için devlet öyle ya da böyle para bulmak zorunda. Gereksiz harcamaları kısıp, gereksiz projeleri durdurup erteleyip bu konuya odaklanması gerekiyor.